Aklım hep sende. Ne olur ara beni, bir şey yaz, delireceğim yoksa.
Ece!
Efendim?
Ne oldu? Niye canın sıkkın?
Çok mu önemsiyorsun? Suratıma bile bakmıyorsun sabahtan beri.
Sen benden özür diledin mi? Bak yine merak ettim, yanına geldim.
Tamam, biraz ters konuşmuş olabilirim. Ama ben seni düşündüğümden tepki verdim, sonra üzülme diye. Yoksa bana ne? Kimle sözleniyorsan sözlen.
Üzülmeyeceğim. Çok da mutluyum. Tamam mı?
Tamam. İnşallah hep öyle olursun.
Sağ ol. Gelsene Sezenlerle tanış. İyi kızdır.
Sonra Figen. Şu an hiç havamda değilim.
Dünya Savaşı sonrasında Avrupa ve Asya'da güçler dengesinde büyük boşluklar meydana geldi ve dengeler beklenildiği gibi hemen kurulamadı. Bu durumun oluşmasında yenilen devletlerle birlikte galip devletlerden İngiltere ve Fransa'nın da savaştan büyük ölçüde yıpranmış olarak çıkması önemli rol oynadı. Bu devletlerin kendilerine göre gelişimi için uzun yıllar Avrupa'da Almanya'nın, Asya'da Japonya'nın yerini tek başına dolduracak nitelikte bir devlet yoktu.
Affedersin Ece. Dün bitkin uyuyup kalmışım. Şimdi uyandım. İyiyim, merak etme.
Bununla beraber Batılı devletler barışı tesis ettiklerine inanarak ve Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nın varlığıyla birlikte orduların
Çok üzgünüm. Hepsi benim hatam.
Kendini sakın suçlama. Evet, kalbim çok acıdı ama belki de böylesi daha iyi oldu. En azından kafamdaki sorunun cevabı var artık. Biraz daha yalnız kalmak istiyorum. Lütfen beni anla, olur mu?
Anlıyorum. Ne olur uzatma arayı. Söz, istersen bir kelime bile konuşmam. Yeter ki yanında olayım. Nihayet bitti dersler, sıkıntıdan patladım.
Niye? Her zamanki gibiydi işte.
Şunu tutsana. Şuraya bak, leş gibi lavabo. Her yer pis zaten.
Abartma. Senin canın sıkkın ya. Saracak yer arıyorsun.
Gelmeseydin kolejden yavrum.
Ne diyorsun sen be?
Sen kendini ne sanıyorsun?
Ne? Çekil şuradan be, terbiyesiz.
<laughs> Duydun mu Sibel? Terbiyesiz dedi bana.
Ya bulaşmayın birbirinize.
Bana bak. Seni öyle bir döverim ki öldür diye yalvarırsın.
Sıkıydı. Hele bir dene. Bana bak.
Ya yapmasanıza.
Öldürürüm be seni.
Gebert. Ya çekil. Ya. Ya. Ece. Ece.
Manyak! Ne istiyorsun sen benden be?
Volkan'dan uzak duracaksın.
Gerizekalı. Anca birbirinize layıksınız.
Hele bir yanlışını göreyim.
Ayla tamam. Yürü Ece yürü.
Kızın bir şey yaptığı yok ki. Kaşıyorsun durduk yere.
Yılanın başını küçükken ezeceksin.
Hadi gel çıkalım.
Bu ne?
Kızım bu saat şey değil mi ya?
Kim bilir kaç bin liradır. Prensesime.
Sakın ha. Şikayet eder seni hırsız diye.
Ruh hastası ya.
Ya takma, salak işte.
Ay alsın başına çalsın Volkan'ı. Geri zekalı. Saatim? Saatim nerede? Sana vermiştim.
Ay ben onu lavabonun kenarına koymuştum. Ay sizi ayırayım derken.
Açın kapıyı.
Sabaha kadar orada kalsın da göreyim onu.
Biri buraya baksın, içeride kaldım. Hey, kimse yok mu? Allah kahretsin, çekmiyor. Kimse yok mu? İmdat!
İmdat! İçeride kaldım! Hey, kimse yok mu?
Ece.
Aç şu kapıyı! Aç şu kapıyı! Aç diyorum sana!
Bekle, geri çekil.
Gerizekalı! Ne yaptığını sanıyorsun sen ya aptal?
Hey, ne yapıyorsun sen ya? Seni ben kurtardım buradan.
Ne kurtarması be? Mahsus kilitledin değil mi? Beni kurtarıp kahraman mı olacaksın aklın sıra? Kuş beyinli.
Kuş beyinli sensin. Ben olmasaydım sabaha kadar kafayı sıyırırdım burada. Yalnız bir kız için iyisin ha.
Sen kilitlemediysen kim yaptı?
Ne bileyim, bahçede sana bakıyordum, içeri koşturdun. Bir daha dönmeyince merak ettim ben de. Okulda kimse kalmamıştı çünkü. Bir dakika ya. Ayla ile Sibel senden 5 dakika sonra falan çıktılar.
Resmen manyak bu kız ya. Tuvalette bana saldırdı.
İyi misin şimdi?
İyiyim. Teşekkür ederim.
Ha, şimdi kahramanım mı oldum?
Saçmalama.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.